Alan Sistan Parkların birinde, Turvanda Ulubatlı'nın elinde, Kanakkale Cihadı'nın yılında, Demin tam kırmızı ay yıldızda, O mübarek bayrak, işte bu bayrak, Resul'ün örgüsünü kazanmıştı, düşmanların nare ile yanmıştı, Diyana önlerine dayanmıştı, Demin tam kırmızı ay yıldızda, O mübarek bayrak, Malazgirt'te alp aslanın dilinde, surlarda muvaffaklığın elinde, Çanakkale kale cihadın yılında kan kırmızı, aydınlık aç, o mübarek bayrak içinde işte bu bayrak. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimin bir ancak. Kalkma, kuldan olayım şehrini ey naziler. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu Celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız, sonra Helal. Hakkıdır, hakka tamam. Eledim ya Sitlay. Ben ezelden biridir, Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, eginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdum alçaklara uğratma sakın. Zifer et gövdeni, dursun bu hayatsız Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şiit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etme. Kek beni dünyadan Ruhumun senden ilahi şudur ancak Emel'i. Neymesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerred gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkına yok İzmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış. Bayrağımın hürriyet... Hakkıdır, hakka Hakkı kapan, milletimin istiklal.